Celâl Kuru'ya. Doğmadın, yaratıldın, sevildiğine delil bu. Kimsede başka bir şey arama hiç beyhude. Uykudan aç uyandın, besbelli ki rüyasız. Alışama dünyaya, türküde kal, şiirde. Ellerinden bereket fışkıran kadınların yamalıklı esvapla kaynaştığı doğrudur. Boyna ölüp dururlar Rabbin o has kulları, Habire kanar Feyyaz, Celâl günbegün kurur. Seninle karşılıklı ağlamak istiyorum. Tanıyorum yaranı, okuyup üfle diye. Bunu yazdım, yüzleri kızarmayan bayanlar. Okuyup üflesinler, ferahlasın Türkiye. Ferahlan bu muhayyel dünyadan rüyalara, Riyasız rüyalara girelim çıkıp buradan. Yaza yorgun giren bir kiraz ağacı gibi umduk ve umur gördük yunduğumuz yağmurdan.